Şöyle baktığımızda e, gençliğimizi nerede harcadık ya da nerede harcıyoruz meselesi burada çok çok önemli.
Gurbet diyarından selam olsun anama, tasa etmesin gayrı. Gurbet diyarından selam olsun anama, tasa etmesin gayrı. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet abi, cümleden selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Tabi önceki haftalar nispeten biraz dinleyici kitlemiz azalmış. Az önce dediğimiz gibi malum yazın kokusu gelince biraz daha alternatifler çoğalıyor. Tabi alternatifler de çoğalınca haliyle insan bu gibi yerlere gelme konusunda biraz zorluk çekebiliyor.
Gerçekten yine ömrümüzden bir kış daha gitti. Yani bu kışı bilmiyorum, kendi adıma ben çok böyle anlayamadım ama yani bir sıcak oldu, bir soğuk oldu, karışık bir şeyler oldu, tam idrak edemedik. Ama neticede yine ömürden bir kışa daha Allah'a ısmarladık dedik ve kışı göndermek üzereyiz. İşte bugün hava gayet güzeldi. Bildiğim böyle gömlekle dışarı çıktık, gezdik. Gerçekten ömrümüz de muhtemelen böyle olacak. Yani şu an içinde bulunduğumuz durum da tam belki kışa benzer. Yani ömrümüzün tuğlalarından her gün birer tane gidiyor ve biz de yaşlılığa, ihtiyarlığa yavaş yavaş ilerlemekteyiz. Önümüz yaz. Gerçekten yaz mevsimi bu konuda çok güzel. Çünkü ben yazı şöyle düşünüyorum. Allah'ın isimlerinin, yani Esma-i Hüsna'nın böyle birçok isminin ekseriyet manasında hepsi yaz mevsiminde böyle işte ağacın yaprak vermesi, her tarafın yeşillenmesi, çiçeklerin açması falan böyle tam mükemmel manada Allah'ın isimleri böyle kainatın üstünde tecelli ettiği zamandır yaz ayı. Bu bakımdan çok güzel. Ama tabii ben şöyle düşünüyorum. Bizim ömrümüz de şeyle bahar, yaz, kış gibi. Böyle mesela çocukluğumuz ilkbahar gibi Samet, değil mi? İşte gençliğimiz tam böyle mükemmel bir yaştayken, işte yirmi beş otuz yaşları tam böyle dinç zamandayken işte yaz ayı. Aynı şekilde kış aya geldiğimizde ihtiyarlık yaşı, işte hani yaprakla, ağaçların yaprak döktüğü gibi, işte çiçeklerin artık boyun büktüğü gibi insanlar da bizler de artık yavaş yavaş o ömrümüzün kış ayında artık yaşlanıyoruz. Yavaş yavaş tabii hastalıklar baş gösteriyor. Ondan sonra belli başlı sıkıntılar çıkıyor. Hani böyle gerçekten ömrümüzden dediğimiz gibi sürekli tuğlalar gidiyor. Tabii şöyle baktığımızda gençliğimizi nerede harcadık ya da nerede harcıyoruz meselesi burada çok çok önemli. Zamanında yine bundan aşağı yukarı yüz küsür sene önce abi. yüz küsür sene önce, şimdi ben Risale'de bir yer okuyacağım. Yani bugün daha çok bu kısmın öne çıkmasının niyetindeyim ben. Hani benim sözler arka planda kalsın. Aynı şekilde bazı gençler böyle bizim gibi üstadın yanına geliyorlar. Ve üstaddan bir ders alacaklar, bir ihtar alacaklar. Bir ders, bir ihtar alacaklar. Şimdi şöyle diyor abi. Bu kısım yalnız çok önemli abi. Sadece bu okuduğum kısma bile kulak assak bu bize yetebilir bugün. Birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtardır. Bir gün yanıma birkaç parlak genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak, tesirli bir uyarı almak isteyen bu gençlere, ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, bu kısım çok önemli abi. Bazı gençler bundan yüz küsür, yüz sene önce abi, yüz sene önce Gençler üstadın yanına geliyorlar. Diyorlar ki üstad şu an çok sıkıntılı durum. Ama bahsettiğim yüz sene önce, yüz sene önceki şu anki zamanı kıyasladığımızda çok muhteşem bir fark var arasında. Gerek sokaklar, gerek diğer kısımlar çok büyük bir fark var yani. Bu kadar sıkıntı yoktu yüz sene önce. Ama o zaman bile bizim gibi gençler üstada gidip bir uyarı istiyorlar. Biz diyor nefsimizi için, frenlemek için ya da bu kadar sıkıntılı zamanda, işte ortalığın bu kadar karışmış zamanda, işte nefsimizin çok ciddi şeyler arzuladığı zamanda bizler ne yapma, ne yapmalıyız hadi ya da nereye başvurmalıyız, ne yapmalıyız diye üstadtan bir tembih, bir uyarı istiyorlar. Bakalım üstad ne demiş? Çok manidar sözler abi. Diyor ki sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire, meş-, daire-i meşruda kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziya-, ziyade belalar ve elemler getirecek. Burası gerçekten çok açık. Yani şu an şöyle bir yüzeysel baktığımızda gençliği böyle kötü yollarda kullanmış olanlar ya da halen kullananlar çok ileride sıkıntılı şeylere maruz kalabiliyorlar. Mesela bazıları çok evhamlı hastalıklara kapılıp hastanelere düşüyor psikolojik manada. Yani uyuşturucuya başlayanlar oluyor değil mi? Böyle hayatını mahvedenler oluyor. Aynı şekilde hapishaneye düşenler oluyor. Şimdi o gençlik damarı o kadar şiddetli bir damar ki yani akıldan ziyade böyle şey yapıyor, hissiyatı dinliyor. Yani aklı devre dışı bıra-, bırakıyor. Ve bu sefer ne yapıyor? Artık taşkınlıklarıyla hastanelere, hapishanelere sürekli bu sefer o gençlik hayatı mahvoluyor. Üstad diyor ki burası çok güzel, hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Tabi içinde bulunduğumuz cüz'i bir lezzet oluyor bir günahın ya da bir haramın içindeyken. Gerçekten cüz'i bir lezzet. Yani bu cüz'i lezzete bizler maalesef çok büyük şeyleri tercih ediyoruz. Çok büyük şeyleri. Mesela bir günah işliyoruz ama o günahın bize ileride ya da mevcut zamanda neye mal olacağını gerçekten hesaplamıyoruz. Ama baktığımızda en basit manada bir arabaya bile dört teker alacağımız zaman böyle site site geziyoruz değil mi? elli lira, altmış lira, yüz lira ucuz olsun diye. Böyle belki iki gün, belki beş gün araştırıyoruz. Ama ahirete gelince şöyle bir hesap kitap yapamıyoruz ya da yapmak istemiyoruz. Çünkü yapacağımız bir günahın bize ileride ya da mevcut zamanda neye mal olacağını hiç hesaplamıyoruz ya da hesaplamak istemiyoruz. Bu bakımdan bizlerin yaptığı bir günah gerçekten ileride çok ciddi manada çok ağır bir şekilde bize çok büyük hasarlar vermekte. İşte bundan dolayı Üstad diyor ki hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Şimdi Ehli keşf ve kubur diye şeyler var, zatlar var. Bu, bu zatlar şey yapıyor abi. Yani manevi bakımdan şey kabir altındakilerin ne durumda olduğunu tahmin ediyorlar. Hissediyorlar diyeyim. Şimdi onlar ekseriyetle diyorlar ki bu kabir altında azap çekenlerin birçoğu ekseriyetiyle gençlik, gençlerdir abi. Neden gençlerdir? Şimdi gençlik gerçekten gençlikte yapılan e, fiiller başka zamanda yapılmıyor. Yani gençken insan böyle haramın en dibine vurabilir. En dibine. Ama aynı şekilde gençken insan böyle Allah yolunda o kadar güzel koşturur ki belki yüz tane ihtiyarın bir araya gelip oluşturamadığı komiteyi, oluşturamadığı o fiilatı o genç tek başına bile yapabilir. Çünkü hem enerji var, hem akıl çok ziyade çalışıyor, hem güçlü kuvvetli. Bu bakımdan ekseriyetle kabirde azap çekenlerin çoğu gençlerdir diyor. Yani hayatını ve zamanını gençken yanlış yolda kullananlardır diyor abi. Burası çok önemli. Aynı şekilde ahirette de kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Yani ahirette gittiğimizde elbette şu soruyla karşılaşmadan muhtemelen biz o sıratı falan geçemeyeceğiz diye düşünüyorum ben. Yani gençliğini nerede harcadın? Çünkü çok büyük bir nimet gençlik. Yani gençlik bugün şu dünyada belki bize ne kadar para bugün değerliyse, bir altın, bir mücevher ne kadar değerliyse yüz katını düşünün, iki yüz katını düşünün. Aynı şekilde gençlik nimeti bugün bizler için o kadar önemli. Ama tabii maalesef biz bunun şuurunda değiliz. Biz bunun farkında değiliz. Ve farkında olmadığımız için sanki böyle hiç ölmeyecekmişiz gibi, hani bu gençlik bizde sanki baki kalacakmış gibi, ya bir gün ölüm gelip bizi tutmayacakmış gibi çok sade bir şekilde ya da çok rahat bir şekilde hayatımızı devam ettirebiliyoruz. Ama çok keskin bir şekilde gördük ki evet bugün hocamız bir latife yaptı. Dedik işte gençler şey pardon yaşlılar sırayla gençler ara sıra, işte ölümle alakalı espri yaptı bize. Yaşlılar sırayla gençler ara sıra, ama bu depremde gördük ki aslında o şey bile bozuldu yani. O istatistik bile bozuldu yani. Deprem altında belki Allah bilir yüzlerce genç gitti yani. Bizler çok rahat bir şekilde ya ölüm bana gelmeyecek ki ya da ölümü kendine çok uzak görüyor. Biz de öyleyiz yani. Gerçekten çoğu zaman ölümü hep kendimize uzak görüyoruz. Halbuki ölümün her an gelebileceğinin farkında, şuurunda değiliz. O yüzden ahirette gençliğini nerede harcadın sorusu sorulmadan yani ne sıratı, ne diğer kapıları, ne diğer yolları geçebileceğimizi zannetmiyorum abi. Çünkü gençlikte yapılan şey Ahirette bir de ona ulaşılamaz. Gençlikte ne kadar güzellik yaptıysan yaptın abi. Yaşlanınca o şeyleri yapamıyorsun. Ayaklardan düşüyorsun, akıldan düşüyorsun, hissiyatların köreliyor. Şimdi gençken Allah yolunda koşturuyorsun deli gibi. Adam her yere koşturuyor. Ama yaşlandığı zaman bir yandan sonra koşturunca tabii yoruluyorsun. Hissiyatın yavaş yavaş köreliyor. Artık dedik ya kış mevsimi gelince ağaçlar yaprak döker, çiçekler boyun böker, boyun büker. Aynı şekilde otlar yavaş yavaş çürümeye başlar. Aynı şekilde işte insanın kışı da ihtiyarlığı. İhtiyarlık geldikten sonra artık hiçbir şey yapamıyor maalesef. Elbette yapacağı şeyler oluyor ama gençlikken yapabileceği, şey, yapabileceği şeyleri maalesef yapamıyor. Şimdi tabi Üstad devam ediyor. Diyor ki eğer terbiye-i İslamiye ile, İslam terbiyesi ile gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatle sarf etseniz o gençlik manen baki kalacak <clears throat> ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Burası çok güzel abi. Biz bazen böyle arkadaşlarla işte Volkan'la e, Sam, şeyle Samet'le Melik'le böyle dört beş sene önce çektiğimiz fotoğrafları atıyoruz birbirimize WhatsApp'tan. Bir bakıyorum beş sene önce Kıyıköy'de çekmişiz. Programa gitmişiz mesela denizin yanına. Ya da bakıyorum iki sene önce Mimar Sinan Camisi'nde, tabi bundan muhtemelen ya iki ya üç sene önce biz Mimar Sinan Camisi'nde program yapıyorduk. Her pazartesi akşamı orada ders vardı. Orada bir fotoğraf çekmiş böyle çay dağıtırken. Ya bakıyorum, düşündüm öyle, ne güzel dedim ya. Gerçekten insana bir lezzet veriyor yani. Çünkü bakıyorsun bundan beş sene önceki ömrün çok güzel şeylerde geçmiş. En azından yarın bu soruyla muhatap olduğun zaman, ki olacağız elbette. Allah'ım ben beş sene önce şuradaydım. Ben beş sene önce senin rızan için senin evinde bir program yaptık. İnsanlar gelsin iki muhabbete şahit olsunlar, iki Allah kelamı duysunlar, iki peygamber hadisi duysunlar diye biz bu niyetle bu camide <clears throat> program yaptık Allah'ım diye mesela insan geçmişinden lezzet alıyor. Bu böyle. Ama zıttı var şimdi. Hayat ise <clears throat> eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman, o iman tesir etmezse hayat zahiri ve kısacık bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Şimdi <clears throat> burada diyor ki abi, şimdi insanda akıl ve fikir var abi. Biz hayvan gibi değiliz. Bizde akıl ve fikir diye güzel iki kavram var. Şimdi bizde akıl ve fikir olduğu için hem gelecekten hem de geçmişten elem ve lezzet alabiliyoruz abi. Şimdi ben mesela deseler ki İsmail, iki sene sonra Sarıkamış'ta çok ciddi bir sel baskını olacak. İşte oradaki tarihi yerler, oradaki camiler, oradaki evler, oradaki her yer yıkılacak deseler ama hiçbir cana zarar gelmeyecek deseler, işte insanlar tedbir alıp çıkacak. Ben yine üzülürüm. Çünkü orada bir tarihi bir cami var, orada tarihi yerler var. Bak halbuki iki sene sonra olacak, hani gelecek ve ben orada olmayacağım. Bana bir zarar gelmeyecek ama üzülüyorum. Çünkü değil mi, oradaki yapılar da bir insan yapmış. Biz oraya gidip geziyoruz. Orada mesela Sarıkamış'ta kaleler falan var.
E, ne kalesiydi unuttum şimdi adını. Biz oraya gidip geri geziyoruz. Orada bir lezzet alıyoruz. Duysam ki işte iki sene sonra bir sel baskınında orası komple yıkılacak, ben üzülürüm. Aynı şekilde yine geçmişten de acı alıyoruz. Geçmiş, geçmişten de e, elem alabiliyoruz abi. Bir anne düşünün ya da bir baba düşünün. Çocuğunu küçükken kaybetmişse işte bir hayli zaman geçtikten sonra üstünde on sene de geçse işte bir çocuk görse böyle annesinin elinden tutmuş gidiyor güle güle. O anne orada bir teessür, yani bir üzülür orada gerçekten. Ama halbuki on sene önce çocuğu ölmüş ama orada üzülecek. on sene geçmiş ama demek ki neymiş abi, insan hem gelecekten hem geçmişten lezzet ve elem alabiliyor. İşte biz hayvan gibi olmadığımız için abi, şimdi hayvan anı yaşıyor. Yani ona bir anlık lezzet veriliyor. Biz bazen mesela Yuvam Camisi'ne giderken orada tabii BİM'in önünde koca bir alan var böyle. Belki yirmi metrekare, otuz metrekare bir yer. Boş alan böyle. Tabii yazın sıcak vurunca o taşlara köpekler böyle bir yatıyor. Ya tır geçiyor, araba geçiyor, motor geçiyor. Hiç böyle bana mısın demiyor. Uzatmış ayakları, kafayı koymuş yere. Böyle hiç hiçbir şey umurunda değil. Biz burada dernekte yatıyoruz bazen. Şurada bir çıtırtı geliyor, kalkıyoruz, bir de uykumuz gelmiyor. Çünkü korkuyoruz. Acaba bir şey mi oldu ya da birim geldi. Telaş duyuyoruz yani. Ama hayvanlarda böyle bir şey yok. İşte abi dedik ya, şimdi hayvanlarda öyle bir şey yok. Biz <clears throat> bu hayatta yaptığımız şeylerin gelecekte veya geçmişte bize çok ciddi zararlar verebileceğini tahmin etmemiz lazım. İşte şu anki yaptığımız günahlar gelecekte belki yaşlanınca ya da otuz beş kırk yaşında diyeceğiz ki eyvah diyeceğiz. Ya ben gençliğimi nereye harcadım? Mesela şöyle bir hastanelere gidelim böyle. İşte e, kanserden yatanlar ya da artık kanserin son evrelerine yakalanmış insanlara böyle gidelim bakalım abi. Yani <clears throat> hepsi lisan haliyle böyle bedenleri diyecek ki eyvah diyecekler. Belki yani istisna olabilir. Yani Allah yolunda koşturanlar da vardır elbette ama bizim bahsimiz onlardan hariç diyecek ki eyvah ben gençliğimi nerede harcadım? Eyvah ben hayatımı nerede harcadım? Böyle lisan haliyle. Aynı şekilde hapishanelere gidelim abi. Oradaki gençlerden yine aynı şekilde lisan haliyle diyecekler ki ya biz ne yaptık ya? Gençlik hevesatımıza uyduk. beş dakikalık lezzet için beş dakikalık lezzet için yüz seksen saat, üç yıl, dört yıl, beş yıl hapis atıyoruz burada. Böyle bir elem duyacak. İşte gerçekten bizim bu manada Kur'an'ın bize vermek istediği mesaja çok ciddi manada kulak vermemiz lazım abi. Çünkü Kur'an'ın bize gösterdiği yol gerçekten karanlıktan sıyrılmış, tamamen bizi nura götürmek üzere bir yol. Yani Kur'an bize öyle bir hayat sunuyor ki hiç kimseye zararın yok. Hiç kimsenin malına göz dikmiyorsun. Hiç kimsenin namusuna göz dikmiyorsun. Yani Kur'an'ın gösterdiği yol hem senin şahsi dünyan olarak sana mis gibi geliyor. Şahsi dünyanı düzenliyor. Hem de genel anlamda bütün herkesin hayatına, bütün toplumlara bir düzen getiriyor. Yani bugün biz Kur'an'dan uzaklaştığımız için bu kadar sıkıntılar çıkıyor. Bugün biz Kur'an'dan uzaklaştığımız için yani bir, bir malımızı başkasına emanet edemiyoruz. Bugün biz Kur'an'dan uzaklaştığımız için çok rahat bir şekilde tezgahımızı bırakıp da Cuma'ya gidemiyoruz. Ya da tezgahımızı kilitlemeden bir yere gidemiyoruz. Çünkü biz Kur'an'ın bize vermek istediği mesajdan kendimizi uzaklaştırmışız. Belli başlı bazı medeniyet diye tanıdığımız o toplumlara özenmişiz, onlara ayak uydurmuşuz ve bizim Kur'an-ı Kerim'in, bizim dinimizin bize vermek istediği mesajdan gerçekten kendimizi çok ciddi manada uzak görmüşüz. Burada çok güzel bir özet var abi aynı şekilde. Şimdi az önce okuduğumuzun bir özetini vermiş burada. Şimdi bahis uzun ama hani çok vakit gitmesin, sıkılmayalım diye hepsini okumuyorum ben. Elhasıl gençlik gidecek. Sefahette gitmiş ise, günahta gitmiş ise hem dünyada hem ahirette binler bela ve elemler netice verdiğini ve öyle gençler ekseriyetle sui ihtimal ile, israfat ile gelen evhamlı hastalıklar, hastalıkla hastanelere ve taşkınlıklarıyla hapishaneye veya sefahathanelere veya manevi elemlerden gelen sıkıntılarla meyhanelere düşeceklerini anlamak isterseniz. Şimdi hani içki içiyorlar ya, yani insan niye içki içer? İnsan niye içki içer abi? İnsan manevi bakımdan onu sıkan bir şeyler var. Hani diyor ya hadi gidelim efkar dağıtalım, fikir dağıtalım. Çünkü onu sıkan bir fikirler var. Ya şimdi en basit manada işte Cuma'ya gidiyor. Orada hoca ahiretten bahsediyor. Hoca işte cehennemden bahsediyor, cennetten bahsediyor. Orada bir şeyler kapıyor. Orada vicdan bir şeyler kapıyor. Ama ertesi akşam yapacak belli başlı günahlar var. Bu sefer dinle menfaatler çatışıyor. Çatıştığı için de bu sefer birinden feragat yapması lazım. Birini bırakması lazım. Ve maalesef tam bu anda hissiyatlar ağır bastığı için abi biz maalesef çoğu zaman da yani günahlarımızı dinimize tercih ediyoruz. Çoğu zaman maalesef yani. Gerçekten maalesef. O yüzden diyor ki manevi elemlerden gelen sıkıntılarla meyhanelere düşeceklerini anlamak isterseniz hastanelerden ve hapishanelerden ve kabristandan <clears throat> ve kabristandan sorunuz. Elbette sorunuz diyor abi. Gidelim diyor. Az önce dedim ya abi. Şöyle bir hastaneye gidelim, hapishaneye gidelim, kabristana gidelim. Bakalım oradaki insanlar bize ne diyecekler. Hastaneye git, adam artık kanserin son evresine gelmiş. Son evre, ölecek artık. Bu adamın ne pişmanlıkları var? Bir adamı dinleyelim bakalım. Gerçekten çoğunlukla, hatta ben geçen burada anlattım. Geçen depremde bir genç aşağı yukarı muhtemelen böyle hani simasına baktığım zaman on altı on yedi yaşlarında tavan çökmüş üstüne. Kanepenin yanında kendine bir hayat üçgeni oluşturmuş. Telefonu da yanındaymış tevafuk. Orada hemen canlı yayın açıyor. Tabi sonra video paylaşılıyor muhtemelen ya da o anda paylaşıyor. Allah'ım diyor çok pişmanım diyor. Eğer buradan çıkarsam ki çıkamayacağım diyor. Çünkü hiç ses yok. Çıkarsam diyor çok pişmanım, çok yapacağım şeyler var diyor.
on altı on yedi yaşında böyle, belki daha büyüktü, ben öyle tahmin ediyorum. Çok şeyler yapacağım diyor. Ve çocuk kurtarılıyor. Yani demek istediğim gerçekten o elemlerden, o günahlardan kendimizi uzak tutabilme, tutabilmemiz için her an Allah'ım çok pişmanım. Elbette geçmiş gitti artık. Ona tövbe ediyorum ve senin yolunda koşturmak istiyorum. Sana layık bir kul olmak istiyorum deyip abi bu yolda ne yapılması gerekiyorsa, ki ilk yapılması gereken Kur'an-ı Kerim'in okunması ve Kur'an-ı Kerim'in zaten ilk oku emri ve sonrasında tabi namaz, sonrasında diğer farzlar. Diyor ki abi hastanelerden ve hapishanelerden ve kabristanlardan sorunuz. Elbette hasta, hastahanelerin ekseriyetle, çoğunlukla lisan halinden gençlik saikasıyla, israfat ve suistimalden gelen hastalık, hastalıktan eninler, eyvahlar işittiğiniz gibi hastanelerden dahi ekseriyetle gençliğin taşkınlık saikasıyla, gayrimeşru haram dairedeki harekatın tokatlarını yiyen bedbaht gençlerin teessüflerini işiteceksiniz. Ve, kabris, ve kabristanda ve mütemadiyen sürekli oraya girenler için kapıları açılıp kapanan o alemi berzahta yine ehli keşf ve kuburun müşahedetiyle diyor, çoğu kabir, kabir altında azap çekenlerin çoğu abi gençliktir. Bu bakımdan gerçekten abi bize mükemmel bir şekilde verilmiş bir gençlik nimeti var. Yani şu mesele burası çok önemli. <clears throat> Dedik ya, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. Bizim bu zamanda hissiyatımızı çok güzel şekilde yönlendirenler var abi. Bak gerek sosyal medyada, gerek diğer mecralarda adamlar işi çözmüş. Biz diyor bu gençlerin hissiyatını tutabilirsek, bu damardan tutarsak biz bu işi çözeriz diyor. Müsbet manada değil ama sıkıntılı manada. Ve maalesef sürekli bizim o hissiyatımızı canlandırmak için belli başlı diziler, belli başlı sokaklarda sıkıntılar, belli başlı sinemalar, sürekli bu tür planlarla bizim hissiyatımızı üst seviyeye çıkarıp bizim aklımızı iptal ediyorlar. Şimdi biz düşünebilen bir insanız. Biz düşündüğümüz zaman insan olabiliyoruz abi. Düşünmediğimiz zaman aslında bizim bir nevi hayvandan farkımız kalmıyor. İşte biz bu akıl denilen nimeti aşağı indirdiğimizde, yani aklımızı bacağımızın altına koyduğumuzda, bacağımızı da aklımızın üstüne koyduğumda bu sefer işler tersine dönüyor. Bu sefer sürekli hissiyatımızla hareket ediyoruz. İşte hissiyatımız ne isterse onunla hareket ediyoruz. Ama bizler tefekkür ederek abi, ne demek tefekkür ederek? Olayların iç yüzünü görmeye çalışarak. Burada bana verilmek istenen mesaj ne? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Ne için geldim? Bu soruları diyor kendine soran bir Müslüman, kendine sormayan bir Müslüman kalmamalı. Ya bir insan ben Müslümanım diyorsa nereden geldim, nereye nereye gideceğim? Aynen. Yani bu üçü. Ben nereden geldim? Bir dakika.
Ben niye geldim buraya? Burası neresi? Bunları düşünerek abi, tefekkür ederek aslında zaten bize kılavuz olarak gönderilmiş bir kitap var. Bu kitabı açarak çok net bir şekilde Allah'ın bize vermek istediği mesajı anlayacağız. Aynı şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Ve şurada bir sıkıntı var abi. Mesela muhtemelen insanlar şöyle düşünüyorlar. Ya işte diyor ben namaza başlarsam ya hayat nasıl olacak? Şimdi içinde bulunduğu hayatta hayatı çok üst seviye zannediyor. Zannediyor ki içinde bulunduğu hayattan çıktığı zaman her şey bozulacak. Zevk almayacak, hayattan lezzet alamayacak, işte gezemeyecek, tozamayacak, işte namaza başladığında her şey tersine gidecek. Aslında bu böyle değil. Burada üstadın çok güzel bir sözü var. Diyor ki abi helal daire keyfe kafidir. Yani helal daire, şimdi Allah öyle bir yaratmış ki Allah bir daire yaratmış ve bizim bütün hissiyatımızı çok mükemmel şekilde okşayacak o helal daire bize yeterli abi. Aynı şekilde namaz kılıp da abi sinemaya gidebilirsin müsbet manada. Namaz kılıp geze gidebilirsin. Namaz kılıp denize gidebilirsin. Ki biz bunların hepsini yapıyoruz. Biz gençlik rehberi olarak mesela yazın çok olmasa da program yapıyoruz abi. Yani elimizden geldiğince buradan mesela Kıyıköy'e bilenler vardır mutlaka. Ondan sonra Kazak Gölü'ne, hatta <clears throat> bir ara arkadaşlarla Kazak Gölü'nde program yaptık. Böyle sucuk ekmek. Ya bunlar çok doğal şeyler. Ben hani namaza başladım ya da ben bu dini çok ciddi bir şekilde sarıldığım zaman ben neden hayatımdan lezzet almayayım ki? Ki Rabbim sanki şey mi diyor? İşte sen namaza başladın ya da sen bu dini ciddiye aldın, sen Müslüman olduktan sonra her şey bitti. Lezzet almayacaksın, akşama kadar taş, taştan demiyor bize. Ben namaz kılarken de abi en güzel şekilde lezzet alabilirim. Namaz kılarken, kılarken de en güzel şekilde denize gidebilirim. Ama tabii buradaki kriter, buradaki çizgi abi helal daire. Helal daireyi taşmadığımız sürece abi hiçbir sıkıntı kalmıyor. İşte biz bu gençlik nimetini abi en güzel şekilde Allah'ın yolunda kullandığımız zaman yarın öbür gün belki elli yaşıma geldiğinde, belki kırk yaşımıza geldiğimizde arkamıza dönüp bakacağız ki diyeceğiz ki Allah'ım şükürler, şükürler olsun sana ya. Gerçekten ne güzel bir gençliğim geçmiş ya. Gençliğimden dolayı sana hesap vermeyeceğim. Gençliğimi kötü yolda geçirdiğinde sen bana azap etmeyeceksin. Bunlar gerçekten insana çok güzel mutluluk veren şeyler. Ama zıttını düşündüğümüzde Allah korusun bir de o taşkınlıkla, taşkınlıklarıyla beraber ölüm bir gelse, ölüm bir gelse o taşkınlıklarla beraber adam bir ölse çok sıkıntı yani. Gerçekten sonsuz bir hayatı tehlikeye gidiyor. O bakımdan bizim bu hissiyatımızı frenlememizin birinci kuralı abi bence tefekkür etmek abi. Yani biz tefekkür ederek bu hissiyatımızın bir nevi önüne geçerek bu işi çözme yoluna girebiliriz. Ve devamında ikincisi abi bizler mutlaka bir toplulukta bulunmamız lazım. Bu böyledir abi. Yani namaza yeni başlayan insanların tutulmasını, tutulmamasının birinci sebebi bence böyle bir toplulukta bulunmamasıdır. Yani Allah yolunda koşturan bir toplumun içinde kendini bulmadığı içindir. Çünkü namaza başlıyor, Çünkü biz yaşadık. Etrafımda birkaç tane arkadaş böyle oldu gerçekten. Namaza başladılar. Ben onlara defalarca söyledim. Kardeşim dedim bak gel. Beraber ders yapıyoruz. Beraber çay muhabbet ediyoruz. Bak gelmezsen sıkıntı, şeytan bırakmaz. Çünkü şeytan çok profesyonel bir düşman olarak karşımızda her türlü taktiği deneyerek bizi yoldan çıkarmaya çalışıyor ve kendisine göre en güzel şey, güzel yönü de pes etmemek yani. Hatta zaman gelir ki yapacağın iki hayırdan varsa hangisi daha çok az sevaplıysa seni ona yönlendirir yani. Bu daha çok sevaplı diye seni diğerine yönlendirir. Öyle bir profesyonel bir düşman var karşımızda. İşte bu bakımdan bizler abi tefekkür ederek bir, ikincisi salih, işte Kur'an'ın deyişiyle salih bir topluluk. Yani Allah'ı anan bir toplulukla beraber abi yol alacağız. Yol aldıktan sonra ve göreceğiz ki Allah bizi bu yolda daim eyleyecek. Biz kaç sene olmuş bilmiyorum ama çok uzun zamandır bu yollarda koşturuyoruz ve daha da kendimizi bu yollara muhtaç görüyoruz. Gerçekten muhtacız yani. O yüzden çünkü sürekli dışarıda bizim hissiyatımızı okşayan bir taife var. Sürekli bizi yanlış yola yönlendirmek, yanlış yola sokmak, yanlış yolda mahvetmek isteyen bir grup var. Biz bu grup karşısında tek başımıza mücadele etme şansımız yok abi. O yüzden bizler kendimize Kur'an'ı kılavuz tutarak ve salih bir toplulukla beraber bu yola gitmemiz lazım. Aksi çok sıkıntı. Gerçekten aksi, yani ben tek başıma bunu yaparım diyen insanlar tek başına hiçbir şey yapamadığına ben eminim yani. Yapamazsın çünkü zaman teklik zaman değil abi. Zaman diyor ya, zaman cemaat zamanı. Zaman bir olma zamanı. Bir olmazsak abi dağılırız. Diyeceklerim bu kadar abi. Allah bizi bu yolda daim etsin inşallah. Çünkü gerçekten etrafımız sıkıntılarla dolu. Allah tefekkür ederek kendisinin yolunda dost doğru gidebilmeyi nasip etsin. Allah inşallah bu yolda hakikat ve hak yolunda ayağımızı sabit eylesin. Allah rızası için El Fatiha.